İnşallah. Allah'ın en sevdiği beş kelime. Tevhid kelimesi. La ilahe illallah anlamı. Allah'tan başka ilah yoktur. İslam inancının temel taşı olan bu kelime, Allah'ın birliğini ve eşsizliğini vurgular. Müminin imanını ifade eden en güçlü sözdür. Tahmid kelimesi. Elhamdülillah. Anlamı, hamd Allah'a mahsustur. Allah'a olan şükrümüzü ve bağlılığımızı ifade eden bu kelime, minnettarlığın ve onu yüceltmenin en güzel yoludur. Tekbir kelimesi. Allahu Ekber. Anlamı, Allah en büyüktür. Allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü ve gücünü dile getiren bu kelime, her ibadette ve zikirde tekrar edilerek imanımızı pekiştirir. Tesbih kelimesi, Sübhanallah. Anlamı, Allah eksiksiz ve kusursuzdur. Allah'ın her